Gemi personelinin yüzüne kimyasal madde sıçradı.
Tamam, yoğun bakımdan ben bir şey demiyorum. Burada ben yürüyerek götürdüm. O akşam geldim, ekmeğini verdim.
Olay Dilovası Organize Sanayi Bölgesi 1. Kısım Tuna Caddesi üzerinde bulunan dökme sıvı kimyasal ve petrol ürünleri depolama tesisinde meydana geldi. Tesiste bulunan Raju Guntu isimli yabancı uyruklu gemi personelinin yüzüne kimyasal madde sıçradı. Kısa sürede adrese ulaşan sağlık ekipleri KBRN kıyafetlerini giyerek yaralı şahsa ilk müdahaleyi olay yerinde yaparken ardından Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Tamam, yoğun.
Hastanede tedavi altına alınan gemi personelinin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.